Bir insanın Allah'a yakınlığa ermesi için nasıl bir imtihandan geçmesi gerekiyor biliyor musunuz? En yakınıyla olan imtihandan. Yakınlıkla imtihan bu yolun bir adetullah olduğunu ben de yaşayarak öğrenenlerden birisiyim. İnsan kabrini düşünüp belli başlı sorumlulukların altına girmesi gerektiğini anladığında, sorumlulukların altına girmesi gerektiğini anladığında, dünyada işin, dükkanın, her şeyin altına giren insan, İslam için bir sorumluluğun altına girmesi gerektiğini anladığında yakınlarıyla imtihan olmaya başlıyor. O gün anlıyorsun ki yakınlarla imtihan olmadan Allah ile yakınlaşma ihtimali mevcut değil. Neden biliyor musun? Basit bir soru. Acaba dünyada yanına verdiğim insanı mı daha çok seviyorsun? Yoksa Rabbin olarak beni mi daha çok seviyorsun? Nasıl bize gösterecek Allah bunu? Allah bunu zaten biliyor da bizi bize gösteriyor. Nasıl bize gösterecek Allah bunu? Gönül verdiğimiz bir yakınımızla fikriyatımız zıt düşecek. Kim gibi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakını olan amcası Ebu Leheb gibi. Fikriyat zıt düşecek. Seni anlamayacaklar. Daha sonra ne olacak biliyor musunuz? Acaba hangisini tercih edeceksin?